Misli T V ekranlarından herkese merhabalar. Güneşli bir kış gününde Beşiktaş sahildeyiz ve halka hangi futbolcu olmak istersiniz? Bir futbolcu olsanız hangi futbolcu olmak istersiniz diye soracağız. Bakalım nasıl cevaplar alacağız? Bizi takipte kalın. Merhabalar, nasılsınız?
Aa, iyiyiz, teşekkürler.
Eğer ki bir futbolcu olsaydın hangi futbolcu olmak isterdin?
Belki Cristiano Ronaldo olurdum ya da Muhammed Salah olurdum.
Aa, Salah da tabii. Peki hem kişilik özellikleri hem de böyle ne özelliklerinden dolayı?
Yani şöyle söyleyeyim, ben Filistinli olduğum için yani Muhammed Salah derdim çünkü bir tek gururumuz o yani, başka bir şey yok.
Merhabalar. Ben hangi futbolcu gibi olmak istiyorum de, diyebilirsiniz. Bir futbolcu olsaydım.
Ronaldo.
Ronaldo. Neden Ronaldo?
Çünkü zengin. Şu an özenebileceğimiz tek kişi Ronaldo ya da Messi.
Messi de öyle değil mi?
Evet.
Messi'ci misin, Ronaldo'cu mu?
Ben mi? Ronaldo'cu tabii.
<laughs> Teşekkür ederiz. Peki kim olmak isterdin bir futbolcu olsaydın? Hangi futbolcu olmak isterdin?
Güzel soru. Çok fazla futbolcu var aklımda çünkü. Ama hani küçüklüğümden beri Modric idolümdür. Modric yani ayrı bir şey yani. İyi oynadığından değil de öyle severim kişiliğini.
Başka var mı dünyada? Aslında kaleci de olur, bilmiyorum. Fark etmez. Türkiye'de de Türk, Türk futbolculardan da.
Ben şimdi halı sahaya gidildiğinde kaleci olurum. Boyum uz- da uzun olduğu için kısmen. E, kalecileri ayrı bir takip ederim. Galatasaraylı'da olduğum için eski Galatasaray kalecisi Muslera yani. Muslera benim idolümdür ayrıca.
Mesela ikinci çıktı bugün gerçekten. Muslera'yı hem takip eden hem hayran olan, onun gibi olmak isteyen de var. Emir, sen bir futbolcu olsaydın acaba hangi futbolcu gibi olmak isterdin? Dünya çapında da olabilir, Türkiye Süper Ligi'nde de Türk futbolculardan da şöyle geniş yelpaze fark etmez.
Maradona olurdum herhalde ya. Maradona gibi, evet.
Maradona.
İs- Şeyde de Türkiye'de de ismail Çipe olmak isterdim.
Kaleci. Ee, çok eleştirildi.
Çok eleştiriliyor ama çok seviyorum kendisini.
Akrabalığınız mı var?
Hiçbir akrabalığımız yok ki.
Öyle bir de dedin ki ya, o kadar seviyorsun.
Keşke olsa, çok seviyorum kendisini. İnşallah İsmail Çipe de bana ulaşır, Emir Biler.
Bayağı İsmail Çipe sana ulaşmasın.
Evet. Çok kötü bir kaleci ama seviyorum kötü kalecileri. Komik oluyor.
Futbolcu olsaydın hangi futbolcu olmak isterdin?
Ronaldo olmak isterdim.
Her yerde Ronaldo duyuyoruz. Başka hiçbir isim duymuyoruz. Gerçekten inanılmaz bir şeydir ya. Ya kendisi için de çok büyük bir gurur, bambaşka bir şeydir yani.
Kesinlikle, çünkü onun gibi böyle çalışkan ve isteyerek bir futbolcu olan çok az bir insan var kesinlikle. Yeteneği olsun, çalışkanlığı olsun, hırsı olsun, onu sahaya yansıtması olsun, gerçekten bir idol yani.
Peki e, takip ettiğinde Türkiye'de mesela Süper Lig'de oynayan futbolculardan var mı? Başka aklına geliyor mu?
E, Geçmişten Drogba var. Onun mücadeleci ruhu kesinlikle beni etkiliyordu yani. Onun Galatasaraylıyım yani.
Hangi takımısın? Ee, peki şöyle diyelim, Galatasaray'dan favori, e, özendiğin, böyle imrendiğin futbolcu oldu mu?
Sneijder derim yani kesinlikle.
Futbolcu olmak isteseydin hangi futbolcu olmak isterdin? Dünyada, Türkiye'de de olur. Fark etmez.
Ya De Bruyne olmak isterdim veya Ronaldinho. Necip Uysal.
Peki evet, De Bruyne mesela hangi özelliklerinin bulunmasını isterdin sen de işte hani oyunda?
<laughs> Saha içindeki görüşü.
Ronaldo'yu demedin.
Ronaldo'yu demedim aynen.
Beğenmiyorum demek.
Kevin De Bruyne izliyorsun. Hangi en son beğendiğin, hani böyle e, yenisini hayran bırakıyor mu yani oyunu?
Tabii ayran bırakıyor. Adam otuz kırk metre ilerisine pası veriyor. Gol oluyor yani. Daha ne olsun? Var mı, var mı bunu yapabilen başka oyuncu?
Değil mi? Futbolcu olsaydın hangi futbolcu olmak isterdin? Dünyada veya hani Türkiye Süper Ligi de olur. Kim olmak isterdin?
Ya Mbappe gibi bir futbolcu olmak isterdim. Çünkü geleceğe çok açık bir futbolcu. E, onun gibi olmak isterdim açıkçası.
Başka var mı Türkiye'de? Neden, neden, neden Mbappe gibi olmak isterdin?
Ya çünkü çok hızlı, bir de e, dribbling özelliği de var. Yani adamda her şey var. Tam bir makine yani. Aynen öyle. Yani ikinci Ronaldo bence.
İkinci Ronaldo yeni nesilde baktığında da gelecek var mı Ronaldo gibi hani fiziken e, oyunu taktiği açısından?
Ya Haaland, Haaland'ı da görüyorum. Bir de Mbappe ya. İkisi benim için favori yani. Dünya futbolunda yeni Messi Ronaldo kapışması olabilir diye düşünüyorum açıkçası. Zaten Ronaldo Messi yavaştan yaşlanmaya başladı yani. Açıkçası üzülüyor insan ama onları Mbappe, Haaland yeni yıldızlarımız diye ben düşünüyorum.
Futbolla ilgili misin?
Evet.
Peki bir futbolcu olsaydın dünyada da Türkiye'de de kim olmak isterdin?
Yani Ronaldo olmak isterdim. Yani sürekli kendini devam ettirebilen bir oyuncu. Daha yani otuz yedi yaşına gel gelse bile hani dünyada hala bir şeyleri başarabilen bir futbolcu olduğu için onu seçiyorum.
Peki başka var mı hakkında? Türkiye'de belki Süper Lig içinde falan yeni.
Türkiye'de Süper Lig'de olarak mesela yani bir defans oyuncusu olduğu için Kim Min-jae'yi isterdim. O tarz bir oyuncu. Hani başlarda çok bir hani üst düzey olmasa da e, giderek basamakları tırmandığı için, oynayışını da beğendiğim için onu seçerdim.
Ya bak Kim Min-jae gelmemişti çünkü Fenerbahçe'nin değerli bir oyuncusu.
Ben Fenerbahçeliyim. Genel olarak hani oyuncu bazlı baktığım zaman ben takımı çok beğeniyorum. Oyuncuları beğeniyorum. Ama işte bir şeyler olmuyor takımda maalesef.
Evet, Misli T V ekranlarında bir programın daha sonuna geldik. Beşiktaş Meydan'dayız ve burada halka siz eğer bir futbolcu olsaydınız hangi futbolcu olmak istersiniz diye sorduk. Birbirinden farklı cevaplar aldık. Lütfen siz de bizleri takip etmeyi unutmayın. Kanalımızı beğenip abone olmayı da lütfen unutmayın. Teşekkür ederiz.